Herkese merhaba. Yön Otomotiv Fethiye Şubesi'nden İsmet ben. Servis teknik uzmanı olarak burada hizmet vermekteyim. Yön Otomotiv Fethiye Şubesi'nde aracınızı periyodik bakım için getirdiğinizde aracın ön tamponundan arka tamponuna kadar fabrikadan ilk çıktığı günkü gibi tüm kondisyonları en iyi şekilde tek kontrol edilir ve sizlere o şekilde teslim edilir. Bu işlemlerin yanı sıra biz bu servise gelen her araç için WI-TECH kontrol cihazıyla aracı kontrol ediyor. Sizlerin bile farkında olmadığı birçok arızayı zamanından önce gidererek sürüş güvenliğinizi en ön planda tutuyoruz. WI-TECH, Fiat, Alfa Romeo ve Jeep grubu araçların elektronik sistemleriyle iletişim kurmak, arıza tespiti yapmak, modül programlama ve yazılım güncellemelerini uygulamak için kullanılan bir teşhis ve programlama platformudur. Fiat yetkili servisleri için oluşturulmuş WI-TECH platformu sayesinde aracınızda meydana gelen arızalar doğru bir şekilde tespit edilir ve bu şekilde zamandan ve maddi olarak tasarruf etmeniz sağlanır. Fabrika tarafından tespit edilip iyileştirilmiş yazılım güncellemeleri WI-TECH tarafından hazır bir şekilde paketlenip bırakılır. Aracımız WI-TECH programı tarafından kontrol edilmez ise güncel yazılım yüklenemez ve güvenlik sistemleri doğru çalışmayabilir. Doğru arıza kodları görülmez, yakıt tüketimi ve motor performansı olumsuz etkilenir. Şanzımanda vuruntu ve vites geçişlerindeki problemler çözülemeyebilir.